Evet arkadaşlar, dediğim gibi yüz bin like gelmedi. Ben devam ediyorum. Videoyu ilk önce durdurmuştum. Bir işim çıktı. Şimdi arkadaşlar on iki yaptım. Sıra on üçte. Tamam. Evet arkadaşlar. Çok bilmiş gibiyim. Evet arkadaşlar. Videonun sonunda sizlerle bir oyun oynarım belki. Ama belki benim üzmezsiniz. Tabi. Bakalım arkadaşlar beni nankör yerine koyacak mı? Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Alo. Tamam. Efendim. Efendim. Dede. Dede. Hangisi kuru fasulye, hangi ocağından kapat, ocağının kapatmasını bilmiyorum ki.
Ne biliyorsun sen?
Efendim anne. Efendim. Efendim. Kapatacak dede. Kapattık anne. Babaanne burada mı?
Aa, bibi yanmış.
Bibi yanmış.
Ha.
Evet.
Şaka şaka.
Şaka.
Vallahi billahi. Biri nereye koydu?
Bak dede, babamın yaptığı deney. Bu deney. Ne Senin için ağlamaya gelirim. Arkadaşlar işim çıktı, ondan dolayı <laughs> gitmek zorunda kaldım. Yanayım, seni öldürmüyorum. Bir ihtimal ölmek için vıdınındı dındınındı. Mavi bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, arkası bella, mavi bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, arkası. Efendim. Tamam dedi. Arkadaşlar hemen geliyorum ben. Yine işim çıktı. Hemen geliyorum kanalı doldurup. Arkadaşlar otur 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 kalk otur otur kalk. Bıktım. Usandım artık yazmaktan, var bir de yolumu anlatsan. Susamam geceleri biri yaksam yine sen. Bende de zor, ben soru soru gidiyoruz yol bize dar. Hiçbiri olamıyor bu kalbe yani. Yaz beni kağıda sil baştan. Beni mi görsen, beni mi görsen beni. Vaktıma kara dı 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 dı. Biri olapı yap kapı. Arkadaşlar resmen buraya on üç on dördü yazacağım şimdi de. Arkadaşlar şey var ya. Heh. Sonra var yok. Arkadaşlar en sevdiğim hareket Yaren ablanın şey. Aha. Çok tatlısınız arkadaşlar ya. Sizi seviyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar daha bitmemiş. Hadi görüşürüz.